Merhaba arkadaşlar, Tarabgah.com'a hoş geldiniz. Portal 2 serimize devam ediyoruz. Merhaba Özcan.
Merhaba.
Bu ara kucaklaştılar. Hemen ilerleyelim. Beşincisi ne diye gelmiş?
5 büyük ihtimalle nerede?
A5 buraya gelmiş, gördüm.
Nerede?
Sanırım şöyle buradan uçuyoruz.
Ben göremedim hala.
Gel abi.
Ha, 5 oradaymış, tamam.
Hoppa.
Atarım seni aşağıya bak çocuk.
Bak bak bak.
Hep böyle yapan, hep böyle yap.
Sanki bu biraz değişmiş. Ha yok. Gene aynı tas. Gene aynı ama.
Ne yapacağız abi? Portal mı oluşturacağız buraya? Bakayım. Bir diyor. Geç maviye. Ben korktum bundan ha.
Olaylar olay.
Aşağı mı bırakacak bizi?
Hayır. Hadi hayırlısı bakalım. Gene geldik bir yerlere.
Bizi başka yerlere sokuyor.
Video başlamadan önce bir şeyler saydı ama. Yok, sizin için yeni bir şeyler yaptım falan.
This final course is training to reach the human vault, so this actually has a purpose.
8 taneymiş.
Those other courses were fun, but let's be honest.
Abi bura ne böyle?
I need human test subjects for it to be science.
İnsanlar için diyor. Bu ne değil? Bu kırık dökük yeri mi yapacak bizi? Buradan dışarı atlasak ne olur? Şu ne? Bu ne oğlum?
Bu ne ya?
Dur bakayım. Maviye bulanıyorum ben.
Nasıl mavi? He dur.
Sen geçsene bir yukarı bakalım ne olacak oraya. Geçebilme şansın var mı?
Bir dakika.
Yalnız bu garip bir şeymiş.
Ya bu değil, yok.
Bir daha yapsana şunu ya.
He dur dur. Bas sen, bas. Bas ona. Bas ona. Bak.
Ya ikisi birden iniyor.
İkisi birden iniyor ama ben oraya nasıl gideceğim?
Onda sen bul. Bence şu şeylerin bize bir avantajı olacak. Gelsene bir buraya. Bir fikrim var. Sen dur. Ha, o yukarıdan kim basacak? Neyse ben geçeyim. Basayım, ondan sonra da koşayım. Yetişemedim ki.
Ana. O ne ya?
Ha, bu zıplamaya yarıyor. Daha fazla zıplatıyor bizi. <laughs> Bak şimdi buraya yapıyoruz. Oraya dökülecek. Oradan daha fazla zıplayacağız. Gel.
Tamam sen zıpla bakalım.
Sen bırak.
Abi portalda bir amaç var ya her zaman.
Ben ne yapacağım dostum?
Gel. Hello. Gelsene. Oğlum o kadar portal oluşturduk.
He.
Gelsene şuraya.
Bir dakika bir dakika, burada bir şey yazıyor.
Ne yazıyor? Ben hiç görmedim yazını.
He, zıplamamak için CTRL'ye basın mı dedi ne?
Congratulations on completing the test. You two really are the best cooperative testing team I could ever ask for.
Oo, değişmiş.
Abi yalnız insan yerleri bunlar ha. Bizi burada sökmeyecekler büyük ihtimalle. Harbi sökmüyorlar.
Evet.
<laughs> İnsan için bu denekler dedi başta.
Zaten robot görünümlü insanız biz de.
Sonuçta robotu biz yönetiyoruz ya.
Are you curious about the humans?
Evet.
It seems some of the last non-testing humans alive tried to secretly imprison other humans and hide their tracks. I think they wanted to punish them by not allowing me to include them in testing.
Bas abi ona bir.
That's why humans couldn't complete these courses. They treat their friends as enemies.
Abi yalnız o bembeyaz yerden böyle bir yere geçmek biraz garip geliyor insana ha. Değil mi?
Evet. Orası çok daha güzeldi.
Burada ne diyor? Do not leave your belongings here. Not here for more than 20 minutes. Glass'lara dokunma diyor. Olduğun yerden ayrılma diyor. 20 dakikadan önce çözün.
He, dur ben buldum.
Ha diyor. Her zaman...
Bak ben neredeyim.
Ha dur. Ne oldu şimdi?
Bak buralara bir şeyler yapılıyor. Evet, fikirlerini alalım Özcan.
Yaptım bile fikrimi.
Ha, bak sen bir şeyler yapmışsın. Dur. Ha, o bir yere gitmiyor.
Sen oraya yapınca ne yapıyor?
Sen şuraya bir şey yap.
Şu ne yapıyor? Orayı açıyor.
Hayır, onu da yapmıyorsun. Şuraya da bir şey yapmıyorsun.
Şurada bir yer var atlamaya uygun bir şey. Baksana şuna. Onunla bir ilgisi olabilir mi acaba?
Ha, evet. Evet evet, aynen öyle. Dur ben bir geçeyim bakayım.
Geç. Oraya zıplasak oradan nereye gider acaba? Yalnız bu havası farklı yani.
Hayır hayır, bu buraya dökmüyor ama. Bak.
Nereye gitti? Dur ben sana oradan portal oluşturayım bir saniye. Yalnız yanlış yere oluşturdum. Hop hop.
Hayır.
Neyse gelirsin geri.
Now you're just wasting my time.
Başka çare yok.
GLaDOS'un da vaktini harcıyormuşuz ya adamcağız. Adam robotcağızın robotcağız.
Çok üzüldüm şimdi GLaDOS. Çok. Ha, burada jel var zaten.
Abi o jeli başka biri atamaz mıyız?
Bir dakika.
Şurası. Ben buldum şu an biliyor musun sanki biraz.
Bulduysan hiç yorma abi.
Ama nasıl yap?
Bir dakika, bir dakika. Benim şuraya gitmem lazım.
Şurası boşuna şey değil açıkçası.
Bak aynen, bak ben oraya şey yaptım bak.
Dur bir dur.
Bak şimdi bak ne olacak biliyor musun? Ya sen ne yaptın ya? Zaten jel var burada.
Tamam abi de şuraya bir jel oluşturamaz mıyız?
Bak bir dakika bir dinle. Bir dakika bak şimdi diyorum ki şuraya atlayacağız.
Ha.
Bu buradan bizi zıplatacak. Nereye getirecek onu da sen bul. Bir dakika şunu ben bir yapayım.
Beni açıkçası benim düşüncem şuraya jel dökebilmek. Tamam mı? Sonra da şuraya bir yere atlayabilmek buradan. Oraya zıplayamayız.
Evet bu biraz zormuş.
Çevresi de değişik ya, bana çok iyi geldi. Yani etraf olarak hani çevre olarak çok güzel.
Bana çok...
Ama nasıl çözeceğiz?
Acaba bence şu jeli bizim buralara bir yere getirmemiz lazım.
Nasıl yapacağız ama onu be?
Evet nasıl yapacağız?
Şöyle yapacağız. Okey. Nereye gidiyor jel?
O jele bak nereye gidiyor. He dur dur. Bir dakika sakın bozma bir şey. Bir şuraya yaptım.
Bozmadım.
Bir şuraya yaptım.
Ha, okey. Jel onunla gidecek.
Bir yap bakalım bir daha. Daha yeni yaptığını.
Yaptım. Bastım. Basmadım. Şimdi bastım.
Bak jeller havaya çıktı.
Abi şimdi o jeli bıraksan. Bırak. Bırak aşağı düşsün. Bırak aşağı düşsün.
Tamam bir dakika.
Yapışmadan yapacaksın abi.
He anladım. Tamam tamam.
Tamam yap.
Dur bir dakika.
Tekrar yap aynı yere.
Bir daha, bir daha sık abi.
Abi yalnız öyle yapmıyordun sen onu. Sen benim portalımı bozdun şu an.
He tamam tamam. Tam çaktım köfteyi. Bunu buraya yaptım.
Ha, aşağıya yap. Aşağıya yap. Ben seni izliyorum.
Bak sen bas de ben hemen basacağım buraya.
Tamam. Ben senden izliyorum abi. Ben göremiyorum ki orayı. Jeller gitmiş bir de dur. Bekle. Şimdi. Şimdi başka yere yap portalı.
Hayır.
Dur. Neyse sen aynı yere yap.
Bak oraya oldu.
Dur. Oraya oldu da aşağı. Nasıl geçeceğiz oraya?
İşte onu bilmiyorum.
Daha yeni senin yaptığın şey çok güzel bir şeydi. Ben dedim herhalde olay bitti ama bitmedi.
Du, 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 du. Oradan karşıya zıplayabilecek miyiz? Bir de o var.
Hayır, oraya zıplayamayacağız bence bak. Şuradan bizim bir yere atlamamız gerekiyor. Bir dakika.
Ben zaten şu an senden izliyorum. Kendimi bıraktım.
İşte bizim oraya atlamamız lazım.
Davulcu da çok güzel geldi.
Şu an hiçbir şey duyamıyorum.
Davulcu çok güzel geldi diyorum sana.
Evet.
Olsun, bu da bir videonun bir kıymeti. Kıymeti diyorum bir hediyesi bize.
Şu davulcu geçsin de.
O ana kadar biraz düşünelim biz de, ondan sonra tekrar konuşalım.
Evet, düşün. Çok garip ya ortam.
Abi suyun olması çok şeymiş ya. Açıkçası nasıl zıplayacağız bilmiyorum oraya.
Şöyle olsa. Yok ya, benim beyin tıkandı. Bu buraya olmayacak.
Şöyle yapalım. Benim portalımı bozuyorum ama. Hop, yapmıyorum yapmıyorum, tamam yapmıyorum.
Bak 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 bak.
Heh. Şunu nasıl değiştirdim?
Ben şuraya nasıl atlayabilirim ya?
Jeli oraya... Ya gel ya, sen benim yaptığımı yapsana be.
This close, and that's what you
Geliyorum bir dakika.
Sen gel gel.
do?
Sen benim yaptığımı yapsana. Bak şuraya bir tane oluştur. Tamam mı? Aşağıda. Bir de zıpla şuraya oluştur. Tamam mı? Olayı ben yapacağım.
Nereye zıplayayım? Nereye?
Yukarı zıpla. Hayır, oradan zıplayıp oluşturacaksın abi. Ha, oldu.
Şöyle.
Ha, öyle oluştur. Tamam. Şu an jeli akıt.
Ne oldu?
Ha, bak şimdi oldu. Hatta bir daha yap bakalım, garanti olsun. Dur. Bir daha yap, bir daha yap, bir daha yap. Dur.
Bir daha yapayım.
Yok, bir daha yaptın mı? Bir daha yaparsan olmayabilir şu an. Şu an tamam ya, ben deniyorum şu an. Sen gidip şeye basarsan çok sevineceğim. Ve yetişecek abi oraya. Tamamdır.
Oluyor değil mi?
Şu an oluyor.
Tamam, geliyorum.
You're making this harder than it needs to be.
Gel. Ama öldüm birazcık.
Tamam, sıkıntı yok.
Birinin sen basacaksın. Tamam.
Hadi basıyorum.
Sen bas. Ben atlıyorum. Hop.
Hadi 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 aslanım. Yes. Bu ne şimdi? Ha, burada portal yeri var. Şimdi ben de sana şuraya bir tane portal oluşturuyorum. Gel. Ama nasıl atlayacaksın sen oraya? Dur bakayım.
Bir şey diyeceğim.
Ha.
He, orada bir şeyler var.
Şuraya gelebiliyorsun.
Dur dur, ben geliyorum. Deniyorum en azından.
Ha, sen de gel. Ha doğru. Şöyle yaparız. Sen oraya zıplamayacaksın. Bunun üstüne geleceksin. Tamam. Sen de aynı yoldan gidiyorsun işte.
Oh be, çözdük bunu da.
Yalnız sağlam bulmacaymış ha.
Evet.
Daha demin ben onu yapmak istedim de
To start preparing for human testing again, I checked an old suggestion box.
şey sana derken sen ikinci tarafı
Ya bak burada
The number one request?
yaptın.
insan olayı var.
Less deadly tests.
Neyse. Bir bölüm daha deneyelim, bir test daha.
That's ridiculous. How do they know for sure the tests are deadly if they could still write the suggestion?
En azından artık sökmüyor. O da bir şey.
Evet. İnşallah paslanmaz bizimkiler.
Kaç test var acaba? <laughs> Söküp takmadık işte.
Aynen. Yağma da hiç verdiği yok.
To get to the vault, you are going to need to use all the tricks you have learned.
Oo.
To help, I have made these tests extremely difficult.
Zorlaştırdım diyor şimdi.
I would say extremely deadly, but we all know, for you and your amazing ability to be reassembled, nothing is deadly.
Zaten çok da belli oluyor zorlaştırdı.
Oğlum niye bozdun gene benim şeyimi ya?
Gel sen gel.
Dur dur. Ben de şuraya oluşturayım. Exit orası diyor. Ya bunun exit'i nerede ki?
Bir dakika. Şurada bak.
Ha, oraya nasıl oluşturacağız?
İşte ben de şu an onu düşünüyorum. Bir dakika.
Şuraya gideceğiz. Gel be. Gel bir gel.
Bir dakika. Heh.
Gel şuraya gel. Ben bir şey buldum. Hayır. Şu. Evet. Ben geçiyorum ben bir gel. Şu ne abi? Gene mi jel ya?
Gene mi ya? Of.
Ha, okey, okey, okey. Sen şimdi bu portalı... Aa, çok zor. Ne yapacağız biliyor musun? Gel bir geri. Geri gel. Gel, gel. Tamamen geri gel. Geri gel, geri gel.
Geliyorum.
Şuraya ölmeden. Şuraya oluşturacaksın mavi portalı abi. Ben de sarıyı buraya oluşturacağım. Ha. Ya bir tanesini oraya oluştursana. Ne kadarsa. Ha. Neyse ucundan dokunabilir miyim acaba? Ha.
Dur. Bak bak şimdi. Gel buraya gel.
Tamam abi geri gelip zıplayacağız şuradan işte. Çık geri, çık geri, çık geri.
Ha?
Dur bak. Hop. Ben çıktım bile. Gel. Zıpla abi oradan mavi şey bulaştı ya köprüye.
Bu kadar mı?
Evet.
Hani zordu?
Emin misin? Ya GLaDOS bize illa bir güzellik yapar ya. Sen geçiyorsun sen.
İlla diyorsun öpecek beni.
Sen geç.
Şu bakalım mavi şey nereye dökülecek? Oraya döküldü.
Sen geçiyorsun.
Sen bas dediğimde basacaksın o zaman. Bas. Tamam. Ben gidip güzel zıplayayım. Yalnız bu mavi şey de güzelmiş ya. Ben sevdim bunu.
Jel.
Ha. Dur şimdi. Sen geç yere, ben oluşturacağım. Sen geçeceğim. Yo, olmaz. Olur mu öyle?
Bak bir tane şuraya oluşturacağım.
Abi gel gel gel. Sen çık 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 oradan çık. Şuraya gel. Şunun üstüne gel. Çık be. Çıkar mısın? Ha, orada mısın? Tamam.
Hayır deme gelmiyor.
Gelmiyor. Vallahi gelmiyor.
Yaklaştırıp da mı?
Yaklaştırıp yapıyorum ama
Az daha kenara kaysan. Aha oldu.
heh. Oldu. Okey. Gel.
Bir dakika.
Şeye basıp gel. Bas bir kere. Şu jele bas, jele. Hayır. Basamayacaksın. Gel gel.
Şuraya yapacağım.
Yap oraya, yap buraya bir tane.
Hangisini yapacağım? Mavi mi?
İkisini de yapacaksın. Ya senin şu an portalın yok ki. İkisini de yap şuraya. Bir şuraya, bir şuraya, bir oraya. Gel şuradan şimdi. Şimdi bunun üstüne zıplayıp geleceksin. Harbi gelmiyor mu? Harbi gelmiyor. Nasıl yapacağız? Hayır. Bana sen gidip basıp
He sen şey yapacaksın.
ne yapacağım?
Şuradan dökmemiz lazım bir daha.
Öyle olmaz işte. Kim gidip dökecek onu? Gidersen portal kapanır. Git.
Bir dakika bakıyorum.
Gitme gitme, portal kapanır.
O zaman bunun başka bir çözümü var. Sarı burada. Nasıl gidebiliriz oraya? Basıyorum.
Sen kal bir orada bir dur. Sen bir çıksan oradan benim. Ben portal bir değiştireyim. Sen aynı yere dön şuraya.
Bir dakika. Ne geçemiyormuş.
Geç.
He tamam dur dur olmuştu. Sen şuraya yapsana bir daha.
Şuraya.
Abi oraya yapmak ölüm biliyor musun? Çok zor nişan alıyor.
Biliyorum ama.
Heh, oldu.
Şimdi ben atlayacağım. Bir de yukarıya ya.
Yukarı nere? Orada yer yok ki.
Şuraya şuraya.
Yaptım işte oraya. Oraya yapıldı zaten. Ha, buraya mı yapacağız yoksa ya?
Your failing does not make this science.
Gelsene be. Şu an çık. Aynı yere atla bir.
Atlıyorum.
Atla.
Atladım. Atlayamadım.
Tekrar atla.
This isn't that hard. The humans can't free themselves.
Atla. Dur. Dur o zaman.
Atlamamak.
Dur bir saniye dur. Bir saniye dur. Ben çözeceğim senin şeyini. O da mı yetmiyor?
Deniyorum. Bu olmuyor.
Sen bunun üstüne çıkabileceksin de şu an.
Nasıl yapacağız ya?
Ya sen bir çık bakalım, ben ineyim bu sefer. Bir turlayalım bakalım böyle.
Hadi bakalım.
Sen geri git istersen şu yere.
Atladım ben aşağı.
Ben yukarıdayım ya.
Şimdi bak. Ya aynen.
Çık abi. Sen oluştur oraya. Bakalım böyle bir tur dönmemiz mi gerekiyor?
Şimdi sen dök abi.
Abi döneceğim de ben nasıl geleceğim onu merak ediyorum.
Dök bir dök. Sen bir dök bir ben yukarıya bakayım neler var. Şimdi senin gelmen için bakayım ben oraya mor böyle mavi yapsam. Mavi yapsam olmuyor. Şöyle. Dur bir dakika, ben bir oraya nişan almaya çalışayım. Bir tanesini yaptım. Bir de buraya yaptım. Gel bir abi. Evet.
Bence daha deminki durumdayız.
Daha deminkinin aynısındayız ha. De bunu buraya niye yaptılar? Ben de onu anlayamadım.
Onun bir mantığı var ya.
Bunu buraya beleşine yapmadılar. Sen orada mısın? Öldün mü?
Buradayım. Aşağıda kaldım ben. Bir portal oluşturuver de ben şuraya çıktım portalıma.
Aşağıda kaldın.
Ölmeyeyim geri.
Aşağıda kaldın. Aha gel. Bak burada bir şey var.
Atla bir.
Sen oraya oluşturdun ama. Abi başa geldim.
Dur dur. Bunu buraya bedavaya koymadılar.
Bedavaya koymadılar da neden koydular işte. Onsuz çözemiyor muyuz mesela?
He he tamam, bak bak bak. Dur. Bir dakika, olayı ben çözdüm. Şuraya bir seyret şimdi. Gel abi.
Seyrediyorum.
Gel sen buraya gel. Ya da gelme gelme, dur dur dur.
Abi bu
Sen orada şeye jele bas.
port. Ha.
Yok, sen şuraya yap. Sen şuralara yap.
Ha, okey okey okey, anladım şu an. Sen biraz daha sola yapsana şunu.
Sen yap.
Biraz daha sola yapsana.
Sen yap yap şuralara kendi yap.
Abi sen biraz daha sola yapsana.
Allah Allah, sen bir dediğimi yap.
Ne yapayım?
Şuraya heh. Bir de kırmızı sarıyı yap şuraya.
Abi şu an bütün olayı bozdum biliyor musun?
Sen bir yap dediğimi.
Sen bak şu an bütün olayı bozdum biliyor musun?
Tam sarıyı yap bir. Gel buraya, şu jele basacaksın.
Al. Abi jele basacağım ne olacak? Evet söyle.
Tamam, sen bas bir. Heh, gel şimdi atla buradan.
Nereden?
Buradan.
Nereye atlıyorum?
Buraya.
Ha, doğru. Süper.
Evet. Bak.
Lucky for you two, while I can't control the world outside of the testing courses, the reassembly
Tamamdır.
Tamam.
Burada kesiyorum.
machine can continue with his work. You will need him for the
Tamam keselim burada. Uzaması fazladan.
Evet.
final track.
Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.